Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün yeni bir oyun serisiyle beraber karşınızdayım. Doğukan, Mustafa, Hakan var yanımızda. Bir de... Oy oy bir saniye.
Tabii karıştı abi tabii. Bizi tek başına.
Oğlum oyunun sesi çok fazla.
Arkadaşlar birbirimize hasar verebiliyoruz bu arada, dikkatli olun.
Aynen be.
Oyunun sesi çok fazla, bir saniye bir saniye.
Friendly Fire açık. Devam.
Bu ne amına koyayım.
Ne oğlum? Kanalda küfür yok, bu aile kanalı.
Lan bu ne? SWAT.
Bak.
Oğlum SWAT var lan. Bunu nasıl öldürüyoruz?
Yani onun kafasına vuracaksın herhalde.
Ananın nikahıymış.
O bizden oğlum.
Hacı beni vuruyor. Beni yere vur. <laughs> Beni yere vuruyor. Alın şunu.
<laughs> Tamam tamam geldim.
Öldüm öldüm.
Bırakır mısın adam?
<laughs>
<laughs>
Ya abi bu bölüm ne ya?
Dur oğlum, yeni başladık daha. Mustafa nerede?
Dakika bir gol bir. Adam beni yere vura vura bir öldürdü zaten.
Bilmez. Mustafa neredesin?
Lan! Lan! Yardım.
Mustafa.
Pardon hacı, ayıpsın.
Oğlum Mustafa yok.
Eyvallah.
Gelir şimdi.
Vur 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 bak orada.
Ha Hakan çıktı yere la. Doğukan'ın çıktığı yere.
Lan biri vuruyor. Lan soy.
Hacı bunu öldürmek zor, bu ne?
Kanka kafasına sıkacaksın onu.
Kaskı var. Kaskı olmaz. Sıkıntı yok da.
Aha burada şey buldum. Burada şey var kanka.
Öldürdüm.
Pompalı var burada, almak isterseniz.
Bu ne yapıyor la?
Ha öldürdüm.
Smoker.
Kuru. Sana geliyor.
Yardım yardım.
Öldürdüm.
Yardım lan. Oğlum neredesiniz?
Neredesin? Sen neredesin?
Vurdum hacı, ayıpsın.
Şeyin üstündeyim. Oğlum ne diyor Mustafa şimdi?
Yardım lan.
Hacı şu ölmüyor ya, bu ne? Araya aldılar lan.
Araya aldılar.
Ha?
Mustafa oyunun sesini kısacağım dedi var ya. Aa şu hala ya.
Burada bir şeyler yok mu acaba bizim alabileceğimiz?
Bende cam var da. Sen bas ya. Bende de var.
Doğukan canını fullesene.
Hazır mıyız kanka atlamaya?
Ha?
Atlamadan şunları alalım. Bak en çok biz birbirimize sıkarak öldürüyoruz.
Hacı. Beni... Takım beni öldürüyor abi. Şurada bir şey yok mudur? Şu bölgede bir şey vardır ya. Şuraya bir baksak ne olur ki?
Uğraşmaya çalışıyor zaten. Ha, gelin gelin. Buraya bineceğiz. Gelin kamyona bineceğiz.
Kamyon yok bence.
Yani şu ara sokaklara bakayım da.
Kamyon götürmeyecek miyiz?
Buradan gidiyor.
Ha burada pompalı var. Güzel.
Tava var burada.
Şura açılmıyor mu? Anana.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Arkandan gel arkandan geliyor.
Tamam öldürdüm. Temiz.
Hacı hacı burada şey var.
Öldürdük.
Jackie var, Jackie. Abi oy.
Peki ananı arabaya sıktım ya.
Buraya ne geçti bu?
Dur dur ben en arkanıza geçeyim de şimdi bana saldırıyorlar yoksa.
Kanka şu ara yemekhaneye geçsene.
Hacı arkadan da geliyorlar, dikkat edin.
Öldürdüm.
Ya çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor ki abi.
Oğlum ışını aç.
Huh.
Geldim geldim geldim. Koruyun.
Tamam tamam vurdum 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 vurdum. Bak şimdi bak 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 üç yüz altmış no scope.
Çok güzel.
Ananı.
Vaa, ta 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 ta.
Oha oha.
Arada sana sıkma Batuhan.
Ha cadı var, cadı var burada, cadı var.
Nerede? Değmeyin değmeyin.
Orada bana sal.
Aa, ağlıyor. Lan ne salması? Bırak bırak bırak.
Bana salın, bana salın. Nerede?
Ya bırak bırak. Saçmalama dokunma ya.
Seni çağırırım seni.
Yaklaş yak.
Hı. Bak. Oğlum.
<laughs> Doğukan'ı iyi, Doğukan'ı.
Olan, olan bir oluyor.
Doğukan'ı yere vurdu.
Yok oğlum ben, beni vurmadı. O ben değilim. Ben değilim o aga.
Ha?
Geldik geldik.
Ha burada bir şeyler var, bir şeyler var.
Bina geldik. Bina geldik.
Böyle sığınak mı olur ya? İyi, kırk dokuz tane öldürmüşüm.
Mustafa var ya lan.
Aa adrenalin var.
Bize
Nick bırak lan onları. Devam etmiyoruz mu şimdi? Hadi. Cephane nerede? Ben şu shotgun değiştireceğim ya. Shotgun sevmedim. Abi la Doğukan açmış. Zombilerle savaşıyor bile ne Doğukan.
Tamam dur. Daha biz geliyoruz ya.
yol açın aga.
Aga ben bu sefer shotgun'la da alacağım mevzuyu.
Hacı adam adam dibime gelmiş ya.
Uçakta bir şey var mı? Uçakta bir şey yok.
Sıkıntı yok ya, bu ne? Ağrı kesici. Ağrı kesici içelim abi.
Gidelim oğlum.
O kısa süreliğine can ve hareket hızı sağlıyor ya. Ay burası çok şey.
Ağrı kesici mi? Dur bakayım, ben adrenalin basayım hemen.
Çatıdakileri indirin abi. Genellikle bundan duvardan atlayan çok oluyor. Şu altta bir yerde bir silah olacak burada abi. Bunu alalım. Bak burada molotof var.
Lan bu niye böyle koşuyor?
Benim göğsüm ağrıyor lan bayağı.
Ha dur bakalım burada ne var? Ha, şey varmış. Bomba varmış. Geldim, asit var ya burada da.
Ay öldüm ya. Ben kendime can basıyorum. Lan arkadan şey geldi. Lan şu yere vuran geldi. Tarayın tarayın lan arkanızda.
Tamam tamam.
Ulan Doğukan. Ulan Doğukan.
Öldü. Öldü
Ben
Ne oldu?
abi.
ya.
Hakan dur. Bende ne var oğlum? Ben ne yaptım? Hı?
Hop şuradan şöyle atlayamıyor mu?
Ben ne yaptım oğlum?
Ne yaptın?
Oğlum.
Lan arkanda adam beni öldürüyor ya.
<laughs>
Umurunda değil ha. Nereye gitti lan diğer bomba?
Nerede çıkış, nerede çıkış çıkış?
Bekle şimdi buraya bir şey gelecek ya.
Oh shit.
Shit. Oh fuck.
Tamam tamam. Oo bak bura bura zombi dolu.
Orayı demek ki. Aa Hunter geliyor. Hunter geliyor. Hunter geliyor.
Doğukan dikkat et Doğukan.
Oğlum niye bana yaptın? Ben bir şey değil.
Bir Hunter temizlemiş. Tamam burada bir yerde can olacak. Ha. Beyler burada iki tane can var.
Adamın sırtı koptu daha üstüne koşuyor ya, bu ne ya? Doğukan shotgun'ı çekmiş.
Yok lan ne şapkanı? O adam ben değilim Batu.
Ha sen şu zencisin değil mi?
Aynen.
Shotgun'ı ben çektim ya. Shotgun iyi oluyor bu arada.
Şuradan gidiyoruz, gelin gelin.
<clears throat>
Alarm bombası aldım.
Çok güzel. Kanka onu böyle çok gelen olursa. Anam satayım charger gelmiş. Tamam öldürdüm. Aa atlayan geldi. Jockey geldi. Tamam Jockey'i de öldürdüm. Kanka ortalık karışacak varil alın.
Hop şunu şuraya at abi.
Ama burada şey var. Öldürünce kaldıran var. Oy. Çok güzel oldu lan.
Araya bir bomba atmışım oraya. Aa!
Ay. Cadı. Cadı mı o?
Ayı koşuyor ayı.
Oğlum ölmüyor lan.
Neden ben? Neden ben?
Steroidi fazla basmış vuruşunu.
Sorry.
Öldü gavat.
Tamamdır. Ha ağrı kesici, ağrı kesici var orada, aldım.
Öldüremedim.
Ya şu SWAT var ya, adam deli eder. Job bir de üstünden job düşüyor. Ha, Doğukan'mış lan o, ben. <laughs> Zombi zombi diye Doğukan'a sıkıyor.
Al işte. Ah.
<laughs>
Ondan sonra Doğukan niye düşüyorum? Doğukan niye?
Ay şey geldi. Şu atlayan geldi, atlayan geldi.
Aa Hunter. Hunter geldi, Hunter.
Atlayan.
Hacı vagona vagona lan. Vagona girsenize.
Kanka şu ben yere şey attıydım oğlum. Yanan şeyi patlatsanıza şunu.
Şuraya gireceğiz arkadaşlar.
Hacı vagona girinsene. Kapat kapıyı.
Tamam.
Oh, tamam fullenin abi.
Canımı dolduruyorum abi. Kanka bak istersen vagonun içinde de durabiliyorsun burada.
Doğukan senin durum nasıl? Doğukan canın az lan, ne yapıyorsun?
İyileşiyoruz hacı.
Keşke aşıları falan basıp öyle çıksaydım.
Aa Joker burada. Joker burada.
Dur dur geldim.
Arkanızdan geliyorlar.
Benim mermim bitti.
Hacı hem de öyle az az falan da gelmiyor.
Ben bu tarafa kaldım.
Tamam tamam attım, bomba attım.
Tabanca tabanca.
Bomba attım, bomba attım. Onlar ona yöneldi.
Beyler benim mermim bitti. Benim mermim bitti. Koruyun beni.
Lan şu arka kapıyı korumamız lazım. Ben onu unuttum.
Çıkış kapılar devre dışı bırak. Hacı kapı
Kanka biri buna bakması lazım.
kapılar devre dışı bırak diyor ya. Gitmemiz lazım buradan.
Benim mermim bitti.
Arkadan gelenleri öldürüyorum ben de.
Hacı bu bunun bence arkası yok. Bu arkası şey yani. Durmayacak. Yardıma gelmeniz lazım. Beni çekti. Beni çekti.
Aa, aynen. Nerede?
Abi. Bak beni öldürüyorlar. Ben öldüm ya.
Kim çekiyor oğlum?
Şey geliyor, boss geliyor.
Öldürdüm onu da. Arkadan çeken burada.
Ben koruyorum Hakan.
Onu da öldürdüm. Kalan kaldı.
Direkt orayı kapatmamız lazım yoksa patlayacağız biz.
Ben kapatıyorum, ben kapatıyorum, ben kapatıyorum.
Koş koş koş. Aniki kaldırıyorum ben.
Tamam tamam.
Ben kapatıyorum, rahat olun.
Bir saniye.
Kanka o yukarıya çıkmamız lazım. Yukarıda yukarıda.
Ben kapatacağım beyler.
Tamam biz de geliyoruz abi.
Gel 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 gel. Gitmemiz lazım bizim de. Gel koş. Nick. Burada pompalı var.
Kapattım.
Pompalıyı boş ver ya.
Abi benim onu almam lazım.
Pompalıyı, pompalıyı almayacağım.
Aga mermi bitmiş.
Doğukan, hepsi Doğukan'a koşuyor ha.
Kanka Doğukan'ın orada kapatması lazım onu.
Kapattım kapattım.
Kapattın mı? Ha iyi.
Aynen.
Şimdi o, o aşağıda bir yol açılacak. Ha şu aşağı gireceğiz aşağı. Şu aşağıda bir ev var gördün mü?
Oh dur dur dur.
Batu arkanda. Ih. Kaç.
Nereye, nereye çıkıyoruz?
Şuraya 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 gireceğiz. Şuraya. Buraya gireceğiz. Arkana bak. Buraya gir.
Doğukan gel Doğukan.
Doğukan gel. Lan Nick'in çok az canı kalmış.
Neredesiniz?
Şöyle kendine bir can bassa. Buraya buraya.
İçeride de başka bir şey yok gibi. Aa burada zombiler var.
Var abi.
Zombiler var.
Ay bir yer daha var ve bende mermi yok.
Tabancanız yok mu? Tabancayla dalınsan hacı.
Kanka bende kürek var, mermi yok. Bence tabancayla yapalım burayı. Gerçi bundan sonra şey olabilir ya.
Ben öyle yapıyorum zaten.
Bundan sonra şey olabilir. Sığınak olabilir şu an.
Takım arkadaşına saldırma diyor abi benden. Biri önüme geçti çünkü.
Ay. Ay. Bombanız yok mu?
Bomba yok mu? Bomba yok mu?
Bomba olsa var ya çok tatlı yer.
Vurdum. Oğlum çok çok geliyorlar.
Çok güzel.
Asitli geldi.
Bomba buldum. Toplu bir yerden geliyorlar mı?
Ha boss boss boss.
Charger geliyor. Charger geliyor. Helal. Helal. Mükemmelsiniz be. Hadi.
Nereden gideceğiz anlamadım ki ben.
Buradan buradan.
Burada kapı var.
Gel gel buradan buradan.
Öldü. Bir saniye şuraya baksak. Bak burada şey var. Buraya gelin buraya.
Burası şey. Sığınak burası.
Ha?
O. Taarruz tüfeği. Gitar.
Canı falan full olmayan var mı? Ben bir tane basıyorum çünkü diğerini de alacağım şimdi.
Kapattım.
Oo yüz altmış iki. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar.
Güzel.
Bunun gibi daha çok Left four Dead iki için videoyu beğenip kanala abone olursan sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.